Merhaba arkadaşlar, biz Kendimden Hallice. Bugün Radyo Bilkent'in bizim için hazırladığı soruları yanıtlayacağız. Ankara çıkıştı, evet. Ben Ankara'daydım arkadaşlarımla. İstanbul'da tanıştık. Ankara insana müzik yaptırıyor yani. Hani böyle gri bir şehir, birazcık depresif, biraz böyle üretmek için daha uygun bir platform gibi geliyor bana. Daha ilham verici. Yani en büyük katkısı benim için ilham boyutunda oldu. Tabii yaşanılan şeylerde anısı, bir sürü şey var. Ben bir şarkı yazmıştım. İsmi Kendimden Hallice'ydi. Sonra şarkıyı bitiremedim. Hoşuma gitmedi yani. Yarım bıraktım. Sonra çok hoşuma gitti. 2016 senesinde Kendimden Hallice ismini koydum.
Başlama. Ya benim var. Benim 10-15 yaşındaydım. O zaman işte bir tane Türkiye'de çalan böyle ünlü bir gitaristle tanıştım. İşte beni yönlendirecekti. Direkt ilk söylediği şey şu oldu. Yani böyle dipsiz bir kuyuya girip çıkamamaya hazır mısın demişti.
%99'u yaşanılan şeylerden çıkıyor. Yaşadıkça, yaşadığımız şeyleri yazıyoruz yani açıkçası. %99'u öyle. Diğer %1'lik kısmı da empati şeklinde.
Bizde öyle bir durumumuz var.
Aslında şu an kaydetmeye çalıştığımız.
Ya bazen oluyor.
Ha evet.
Ya şey oluyor, hatta ben dalga geçiyorum. Ozan'a vahiy geldi falan diye. Çünkü böyle rüyasında şarkı sözünü yazıp uyanıp sabah 5'te böyle WhatsApp grubuna arkadaşlar şunu
Evet, rüyada şarkı yazmış namaz.
Teller içinde.
bir dinleyin falan yazıyor. Geri kalan kısımda zaten Çınar, Emirhan ve Atakan hani prodüksiyon kısmı dediğimiz şeyde çok iyi çalıştığı için hani böyle nadiren şey oluyoruz.
Ben salça oluyorum zaten.
Nadiren böyle zorlanıyor gibi bir şey oluyoruz.
Yani öyle zor, evet zorlandığımız bir şarkı olmadı bugüne kadar. Tıkandığımız da olmadı.
Ya en zorlandığımız şey şu oluyor. Hani elimizde bir sürü şarkı oluyor ve acaba bunu hangisini çıkarsak ya şu an falan gibi bir derde düşüyoruz.
35 tane şarkı yayınladık şu ana kadar.
Oldu bize geliyor.
35'te 0. <laughs> Sadece Türkiye'de dünyanın en iyi prodüktörlerinden biri denilebilir yani. Çünkü çok böyle hani Beatles'la bile yan yana gelmiş bir adam yani. Onun stüdyosunda çalışmış. Çok enteresan bir durumdu. Yani benim için ben 15 yaşında tanıştım onunla. O soktu zaten beni bu yola. Dedi bence bu işe bir şeyim var, ne diyeyim, yeteneğim var, bir enerjim var. Senden öyle bir şey hissediyorum. Yanına çağırdı, gittik, tanıştım falan filan derken bu yola girdim 15 yaşında. Ondan sonra zaten hiç bırakmadım. Yani en büyük katkısı manevi olarak bir katkı diyebilirim.
Ozan'ın hani sözleri yazdığı için falan filan daha önce yazdığı parçaları söylerken Hani insanların tepkisi çok hoşuma gidiyordu. Ya diyorum ne kadar enteresan bir his acaba, nasıl bir şey diye. Ben bir parça yazdım yakın zamanda. Hani onu tadımladığım için söylüyorum. İnsanlar bilmedikleri parçanın nakaratına bir şekilde eşlik edebildiğini gördüğünüzde çok garip hissediyorsunuz. Böyle çok değişik bir durum yani. Hatta durup ne yapıyorsunuz ya saçmalamayın falan diyesim geliyor yani. Böyle çok yoğun bir duygu diyebilirim.
Ya benim bununla ilgili şey var galiba. Bir yine Ankara. Ya Ankara'yı hani hepimiz seviyoruz galiba da ben de bir ayrı Ankaracılık var bende de. İF'te bir gün bize şarkıyı söyletmemişlerdi. Yani biz nakaratını çalmaya çalışıyorduk şarkının ve seyirci söylediği için onların söylemesini bıraktık artık ve biz böyle hani şey olduk. Ne oluyor ya şu an? Hani sahneyi adeta onlar kontrol ediyor falan gibi.
Biz bunun önüne geçemeyiz.
Hani onların esiri olduk böyle.
Ben hanginiz diyorum ya?
Ne? Elini ağzından çek.
Ben hanginiz mi hanginiz? Bir şey annem öğretemedi bana bunları. <laughs> Çocuğum elini ağzından çek.
Üzmeye nereden başlasak olur.
Ya benim çok karışık ya.
Hepsi çocuklarım gibi.
Benim ben hanginiz mi?
Daha çıkmamış olan demek istiyorum buna ya. Ya çünkü benim bir sürü favori parçam vardı. Şimdi Gripin'le bir tane düetimiz çıkacak bizim.
Aynen.
Yani onu dinleyince böyle şey oluyorum. Yani bir yanda onlarla büyümek, onlarla bir anıyı paylaşıp beraber bir şey yaptığımızda o şarkıyı böyle her dinlediğimde keşke insanlar bunu da dinlese falan diye çok düşünüyorum. Ama Kasım'daki şarkı falan diyormuşum.
Evet, Gripin'le yaptığımız şarkı. Evet, Kasım'da çıkaracağımız. Hadi o zaman şeye verelim, off the record.
O şarkı. Aynen. Bir şey spoiler verelim.
Buradan da şey yapabilirim.
Kaydettik.
Ben o şarkıyı dinlemelerini isterim.
Açık alan.
Açık hava.
Sessizlik.
Sessizlik.
Sessizlik. Hüzünlü.
Hüzünlü.
Sahneye çıkmak.
Sahneye çıkmak.
Sahne.
Şarkı yazmak.
Sahnede kayıt almak.
Sizi seviyoruz. Teşekkür ederiz.
Yok ya, hayatta kendilerine inansınlar. Ben sadece onu söylemek isterim.
Evet, hayatta kendinize inanın arkadaşlar. Hiçbir şey imkansız değil.
Motivasyondan hallice.
Yani ben sadece şey demek isterim yani.
Aynaya bakın.
Ne olursa olsun günün sonunda yalnız kalıyorsun. O yüzden kendilerine inansınlar.
Evet, aynen. Aynen, direkt kendinize inanın. Yani yalnızlık ömür boyu. <laughs>
Radyo Bilkent'i takip etmeyi unutmayın.
Radyo Bilkent'i takip etmeyi unutmayın.